Biz terör bitmesin demiyoruz. Terörsüz Türkiye'ye inanıyoruz. Olmalıdır.
Nedir yöntemi?
Ama terörsüz Türkiye,
Onu da sorayım. Sizce nedir yöntemi şu an?
efendim bunun ilk yöntemi şu. Siyasetin gündeminden çıkacak, bu kadar ağır bedeli olan, milletin de bedel öderken 41 yıldır acısına sebep olan bu sürecin muhatapları konuşacak. Doğru muhataplarla konuşacaksınız bu işi. Yani analarla konuşacaksınız. Öyle yemek vererek olmaz. Öyle yemek verdik şehit analarına, yemek verdik çok razılar. Öyle olmaz o iş. O iş öyle olmaz. O işi şöyle yapacaksınız. Bir gün benim bu dediklerimi bir gün yapsınlar. Mesela gözlerini kaybetmiş bir gazimizin ne çektiğini anlamak için 5 dakika Sayın Cumhurbaşkanımın gözlerini kapatsınlar. 5 dakika gruba gözleri kapalı gelsin. AK Parti grubundaki arkadaşlarım sekerek gelsinler. Bir bacaklarını kaybetmiş olarak bir 5 dakika bir 100 metre yürüsünler bakalım. 40 senedir insanlar protezlerle yaşıyorlar. Bu o kadar kolay bir şey değil. Efendim sanki bizim kaderimiz ölmek, sanki bizim kaderimiz her şartta siyasetin deneme tahtası olmaktan ibaretmiş gibi kimse davranamaz. Dolayısıyla referandum, birinci şart referandum. İkinci şart referandum sürecinin şeffaf olması. Üçüncü şart siyasette kazanma değil, milletin kazanabileceği bir eşiği oluşturmak için sadece PKK'nın değil, bütün unsurların silah bırakacağı ve bu süreçlerin şeffaflaştırılması. Kime bırakacaklar silahları? Kim teslim alacak silahları? Efendim bu anayasa dahil güvenceler lazım. Bu anayasa değişikliklerinin hepsiyle ilgili çok net açıklamalar bekliyoruz. Biz kimliğimizi tartıştırmayız. Lozan'ı tartıştırmayız. Anayasada değişikliğe razı olmayız. Üniter yapımızı haleldar edecek, millet bütünlüğümüzü, devlet millet bütünlüğümüzü tehlikeye sokacak en ufak bir çatlağa izin veremeyiz Serap Hanım.